Fikir Turu'nun on dokuz Haziran iki bin yirmi beş tarihli Karanlık Turizm, Ölümle Selfie Neden İlgi Çekiyor? Başlıklı makalesini sunuyoruz. Yazan, Doçent Doktor Yılmaz Onur Arı. Birçoğumuzun tatil deyince aklına deniz, kum, güneş gelir. Bazılarımız doğada huzur arar, bazıları kültür rotalarında kaybolur. Ama bir grup insan var ki onlar karanlığı seçiyorlar. Zaman zaman eleştirilere maruz kalmalarına ve hoş karşılanmamalarına rağmen mezarlık gibi kasvetli bir yerde gülümseyerek selfie çekiyor, adeta ölümle selfie yapıyorlar. İngilizcesi dark turizm olan ve Türkçe'de hüzün turizmi, kara nokta turizmi olarak da adlandırılan bu akım, eski savaş alanları, hapishaneler, mezarlıklar, savaş müzeleri ve felaket yerleri gibi destinasyonlara yapılan turistik faaliyetleri kapsıyor. Karanlık turizmin popüler destinasyonlarına Polonya'da bulunan Auschwitz Birkenau Nazi toplama kampını, A B D'de on bir Eylül saldırısının yapıldığı yere inşa edilen on bir Eylül Müzesi Ground Zero'yu ve İtalya'da bulunan ve milattan sonra yetmiş dokuz yılındaki Vezüv Yanardağı'nın patlamasıyla yok olan Antik Roma şehri Pompei'yi örnek verebiliriz. En karanlık hangisi? Bu karanlık turizm bölgeleri bazı araştırmacılar tarafından en karanlıktan en aydınlığa doğru bir karanlık skalası şeklinde sınıflandırılıyor. Örneğin Auschwitz gibi toplu katliam alanları en karanlık alanda tanımlanırken, Romanya'da bulunan Drakula'nın şatosu ya da diğer adıyla Bran Kalesi, gerçek ile kurgu karışımı Drakula efsanesi üzerine ticarileştirildiği için en aydınlık alanda tanımlanabiliyor. Karanlık alanlardaki turizm bölgeleri daha yüksek, politik etki ve ideolojili, daha eğitim yönelimli, daha tarih merkezli ve daha doğal lokasyonlarken, aydınlık alanlara doğru gidildikçe karanlık turizmin yapısı daha az politik etkili, daha eğlence odaklı, daha ticari ve daha yapay bir hale bürünüyor. İnsanlar neden karanlık turizmi tercih ediyor? İnsanların karanlık turizmi tercih etmelerinin altında yatan temel nedenin insanoğlunun merak duygusu olduğu söylenebilir. Şöyle ki, iki bin on dokuz yılının sonlarına ortaya çıkan ve turizm dahil tüm ekonomik faaliyetleri sekteye uğratan Covid on dokuz pandemisi devam ederken, hastalığın ilk olarak ortaya çıktığı Çin'in Wuhan kenti ziyaretçi akınına uğradı. Tabiri caizse Wuhan kenti karanlık turizmin yeni gözde yeri oldu. İnsanoğlunun biraz yeni macera arayışı, biraz da sosyal medya aracılığıyla oradaydım demek için gösteriş yapmak istemesi, karanlık turizmi son yıllarda oldukça popüler hale getirdi. Tabii ki bu noktada ziyaretçilerin bu yerleri bilgi edinme arzusu veya geçmişe saygı göstermek için ziyaret etmekten keyif aldıklarını da belirtmek gerekir. Popüler kültür etkisi. Bununla birlikte popüler kültür, örneğin filmler, belgeseller ve kitaplar, karanlık turizm destinasyonlarının önemini önemli ölçüde artırıyor.
Gerek geleneksel medya, gerekse sosyal medya bu yerleri genellikle romantikleştirir veya sansasyonel hale getirir. Bu da ziyaretçilerin merakını ve talebini artırır. iki bin on dokuz yılında H B O'da yayınlanan Çernobil mini dizisi ve Nobel ödüllü yazar Svetlana Alexiyevich'in yazdığı Çernobil'in Sesleri adlı kitap, Çernobil felaketinin insani boyutunu gözler önüne sererek bölgeye olan ilgiyi arttırdı. Çernobil'e yapılan turistik turların sayısında ciddi bir artış yaşandı. Bir başka dramatik örnek ise iki bin on beş yılında Netflix'te Türkçe'de Kayıp on sekiz Yıl adıyla yayınlanan belgeseldir. Belgeselde cinsel saldırı suçundan on sekiz yıl hapiste kalan ve iki bin üç yılında beraat eden Steven Avery'nin iki bin beşte fotoğrafçı Teresa Halbach kaybolduktan sonra cesedinin Avery ailesinin arazisinde bulunmasını ve Avery ile yeğeninin cinayetle suçlanıp iki bin yedide müebbet hapse mahkum edilişini konu ediyor. Bu gerçek suç belgeseli, şaşırtıcı bir şekilde olayın yaşandığı A B D'deki Wisconsin eyaletinin Manitowoc şehrine yönelik bir suç turizmi akımı yarattı. Türkiye'de karanlık turizm var mı? Türkiye ise karanlık turizm açısından tam bir açık hava müzesi. Çünkü Türkiye toprakları binlerce yıllık medeniyetlerin, savaşların, göçlerin ve acıların sahnesi oldu. Çanakkale Savaş alanları, Anıtkabir, Sinop Cezaevi, Soma Maden Faciası, anıtı gibi yerler geçmişi anlamamıza, empati kurmamıza, öğrenmemize ve değerlerimize sahip çıkmamıza yardımcı oluyor. Bütün bu çeşitliliğe rağmen Türkiye bu alanı henüz tam olarak değerlendiremiyor. Çanakkale Savaşları'nın izleri, Efes'in arka planındaki trajediler, Amasya'daki kaya mezarlarının gizemi, deprem bölgeleri gibi yerler, derin tarihsel ve duygusal anlamlar taşıyor. Ancak bu yerler genellikle geleneksel turizm anlatıları içine kaynıyor ve ziyaretçiler bu yerlerin arkasındaki hikayeleri tam olarak hissedemiyor. Türkiye potansiyelini değerlendirebilmek için ne yapmalı? Bu nedenle interaktif müzeler, duygusal bağ kuran turlar, dijital rehberler gibi daha etkileyici anlatım teknikleri getirilmeli. Okullar ve üniversitelerle işbirliği yapılarak gençlerin tarihsel olayları öğrenmesi sağlanmalı. En önemlisi ise yabancı turistlere bu yerleri tanıtan kısa belgeseller hazırlanmalı. Çanakkale Savaş Alanları ve Anıtkabir her yıl milyonlarca yerli turisti çekerken yabancı turist sayısı henüz istenilen düzeyde değil. Örneğin Türk Silahlı Kuvvetleri Anıtkabir web sitesindeki bilgilere göre iki bin yirmi dört yılında Anıtkabir'i ziyaret eden yerli ziyaretçi sayısı altı milyondan fazla iken yabancı ziyaretçi sayısı iki yüz seksen sekiz bin civarlarında.
Bu da turizm bölgelerimizi yabancılara yeterince tanıtamadığımız ve önemli döviz gelirinden mahrum kaldığımız anlamına geliyor. Karanlık turizm Türkiye için turist sayısını arttırarak ekonomik katkı sağlamasının yanında toplumsal hafızanın canlı tutulmasını sağlayarak gelecek nesillere ders niteliğinde deneyimler sunabilir. Karanlık turizmin amacı sadece geçmişin acılarını sergilemek değil, aynı zamanda bu acılardan ders çıkararak daha bilinçli bir toplum yaratmaktır. Bu noktada Türkiye doğru adımlar atarsa hem turizm çeşitliliğini arttırabilir hem de insani değerleri ön plana çıkararak tüm dünyaya empati ve barış mesajını iletir. Karanlık turizmin ekonomiye etkisi nasıl? Popüler karanlık turizm yerlerinden elde edilen gelirlerin ülke bazında turizm gelirleri içindeki payı ele alındığında, karanlık turizmin ülke turizmine ekonomik etkisinin küçük olduğu söylenebilir. Örneğin iki bin on dört yılında açılmasına rağmen iki bin yirmi üç yılında elde ettiği doksan milyon dolarlık gelirle en popüler karanlık turizm destinasyonu olan on bir Eylül Anıtı ve Müzesi, A B D'nin aynı yıl elde ettiği yüz yetmiş altı milyar dolarlık turizm gelirinin çok küçük bir yüzdesini oluşturuyor. Yine aynı şekilde Pompei'nin iki bin yirmi dört yılında elde ettiği elli beş milyon euroluk hasılat, İtalya'nın yıllık ortalama elli milyar dolarlık turizm gelirinin çok küçük bir parçası. Ancak karanlık turizmin ekonomik etkisi sadece müzeyi veya sit alanını ziyaret için alınan biletle sınırlı değil. Çevredeki restoranlar, oteller, hediyelik eşya dükkanları, ulaşım firmaları ve yerel rehberler için de bir gelir kapısı. Bu sebeple bulunduğu bölgenin sosyoekonomik kalkınmasına ve yerel halkın iş fırsatlarının artmasına katkı sağlar. Hatta artık günümüzde teknolojinin de gelişmesiyle karanlık turizm meraklıları, sanal turlar ve dijital rehberler satın alarak bu alanları rahatlıkla gezebiliyor ve tarihi daha yakından tanıma fırsatı buluyorlar. Bütün bunlara ilaveten karanlık turizme katılan ziyaretçilerin genellikle daha bilinçli, eğitimli ve tarihsel farkındalıkları yüksek bireyler oldukları düşünüldüğünde, kişi başı yapılan harcamaların daha fazla olması beklenebilir. Özetle, karanlık turizmin ülkelerin ekonomilerine etkisi, bilet satışlarından çok daha fazlası ve bu etki tahmin edebileceğimizden de büyük. Future Market Insights'a göre iki bin yirmi dört yılında otuz bir nokta seksen dokuz milyar A B D dolarına ulaşan küresel karanlık turizm pazarının iki bin otuz dört yılına kadar yüzde iki buçukluk artışla kırk nokta seksen iki milyar A B D dolarına ulaşması bekleniyor. Bu da karanlık turizmin gelecekte popülaritesinin daha da artacağının göstergesi. Etik sorular, hassasiyetler, kimi zaman bir toplama kampının kalıntıları, kimi zaman bir nükleer felaketin izleri.
Karanlık turizm olarak adlandırılan bu tür ziyaretler yalnızca merakla yapılan yolculuklar değil, aynı zamanda büyük etik soruları da beraberinde getiriyor. Ziyaretçilerin ve bu alanları yönetenlerin en büyük sorumluluklarından biri, bilgi ve farkındalık sağlarken olayların kurbanlarına ve onların yakınlarına saygıyı elden bırakmamak. Bu hiç de kolay bir denge değil. Çünkü bu tür yerler hem duygusal olarak yıpratıcı hem de kültürel olarak oldukça hassas. Tüm bunlara ilave olarak artan turist sayısının çevresel tahribatı da söz konusu olunca, karanlık turizm merkezlerinin işi daha da zorlaşıyor. Tıpkı ışığın olduğu her yerde gölge olduğu gibi, turizmin de bir karanlık yüzü var. Ve bu yüz, düşündüğümüzden çok daha fazla insanı kendine çekiyor.